Açacağım. İşte pazar pazar bunlar benim şekerlerim. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şunun tırmanışına bak. Atçama ne dersiniz? Bakın burada da başka bir tane. Hadi yiyin bakalım, hepiniz yiyin. Çete misiniz oğlum siz, hepiniz birbirinizi çağırdınız? Çete misiniz siz? Ha? Mahallenin çetesi misiniz? Aleykümselam abi, saygılar. Siz çete misiniz hepiniz? Hadi yiyin bakalım, yiyin, afiyet olsun. Haçım hadi gel içeri. Çocuklar karışmayın, yesin. Biraz ilerleyin, o korkmazsın. Hadi kimin kardeşleri? Bak bak. O boyunla. O boyunla gideceksin. Gel buraya, gel gel. Gel, sen tehlikeli sularda yüzemezsin, gel. Aferin. Hadi gel. Hadi çocuklar. Hadi içeri geçelim. Aferin.